Anneniz Hançer'le bana buradan gidelim diye para teklif etmeye kalktı da.
Sendeki o potansiyeli görmüş demek ki.
Hançer bu yuva için çok bedel ödedi. O yüzden onu karşılamaya ne paranız ne de soyadınız yeter sizin.
Hançer ve Cihan kavuşsun diyenler yoruma kalp bırakmayı unutmasın. Dizinin yeni bölümünde Beyza için tehlike çanları çalmaya başlayacak. Derya, Yonca'nın bebeğinin Beyza'da olduğunu öğrenince hemen harekete geçecek. Ancak bu durumu ne Cihan'a ne de Hançer'e söyleyecek. Kendi planını gizlice uygulayacak ve bir bahane ile konağa gidecek, bebeğin emziğini alacak. Amacı D N A testi yaptırarak gerçekleri ortaya çıkaracak. D N A testi sonucuyla birlikte Derya, Cihan'ın karşısına çıkacak ve bildiklerini anlatacak. Cihan, duydukları karşısında şok olacak ve öfkeyle konağa gidecek. Konağa varır varmaz Beyza'yı sorguya çekecek, ona sert bir şekilde hesap soracak. Ne olduğunu anlayamayan ve şaşkınlıkla hiçbir şey söyleyemeyen Beyza, kendini bir anda kapının önünde bulacak. Bu beklenmedik olay hem Beyza hem de diğer karakterler için yeni bir dönemin başlangıcını işaret edecek.